Hepinize merhaba arkadaşlar, ben kayastenn. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Valorant'ta aim nasıl geliştirilir bunu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ee, bu sırada Twitch yayınlarına gelmeyi unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle Valorant'ta Aim Lab'tir falan bunlara çalışmayın. Çünkü hani Aim Lab'deki balon patlatma olayıyla Valorant'taki e, mekanikler aynı değil. Ee, bu bunlar aynı olmadığından dolayı Valorant'taki poligondan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, aim geliştirmede nasıl başlayacağız? Şu şekilde arkadaşlar şuradan alıştırma kısmını açıp e, bu şekilde e, bu arada e, bu AimLab kullanmama olayını chatte gördüğünüz No Name isimli arkadaştan öğrendim, onu da söyleyeyim. Şimdi buradan böyle geliyorsunuz arkadaşlar, şöyle alıştırmadan şu şekilde one tap'leri koymaya başlıyorsunuz. Bu arada e, hani aim kötü olabilir. Çünkü daha yeni girdim oyuna ve daha hiç kasmadım neredeyse. Bu şekilde <laughs> mouse dönmüyor. Bu şekilde arkadaşlar one tap'leri koyuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar çalışıyorsunuz. Ben şimdi yayında, yayında bu şekilde böyle beş dakika süreyle falan çalışacağım. Çünkü yeni girdiğim için benim de ısınmam gerekiyor. Bu arada Twitch T V kayastenn buradan oradan da yayına gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar bu şekilde böyle alıştırmalarınızı, one tap'lerinizi attıktan sonra, bu arada kesinlikle şu şekilde taramayın. Yani Valorant'taki odak olacağınız şey kafa tarafı olsun. Ve maçtayken de sürekli zaten one tap e, atmaya çalışmayın. Pardon, one tap atmaya çalışın. Ee, ve sürekli Vandal oynamaya çalışın. Hani one tap oynamak istiyorsanız ve aim'ini geliştirmek istiyorsanız. E, mouse'daki tutuşunuzu vesaire de onları kendinize göre ayarlayın. E, bu şekilde alıştırma yaptığınızda baş, başladığınızda, alıştırma yaptığınızda baş, başladığınızda konuşamıyorum. Bu şekilde şöyle yanlarına gelip şöyle kafasına şöyle crosshair'ı tutun arkadaşlar. Ben zorlanıyorum çünkü gerçekten zor. Yani siz de zorlanabilirsiniz bu şekilde bunun kafasını tutmaya. Bu şekilde git gel yapın arkadaşlar. Şöyle de kafasına geçirin crosshair'ı başkalarının. Aa, zor ama. Zor ama bunu ben yapmayacağım. Bunu gerçekten zor, bileğim ağrıyor. Ee, sonrasında arkadaşlar şu şekilde şu hareketi yapmaya başlayın. <laughs> Oğlum ben bunu videoya girmeden önce yapıyordum. Neden böyle oldu? <laughs> <laughs> Bu şekilde yapın arkadaşlar. Hmm, yani bu şekilde yapın. Yani e, ben de şimdi yapacağım, hızlandıracağım tabii ki de. Bunları yaptıktan sonra bir beş on dakika falan. Bunu çalıştıktan sonra şimdi birazcık daha zor bir hareketimize geçeceğiz. Bu bana göre diğerkilerden daha kolay. Ama bazı kişilere göre hatta genel olarak zor bir hareket. Ee, şu şekilde e, hızlı bir şekilde bunu yapmak, yani şöyle şöyle yapacaksınız arkadaşlar ama bunu hızlı bir şekilde yapacaksınız. Bu şekilde yani. Ee, şöyle şu şekilde bunu <laughs> bunu bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Hani hızlı bir şekilde yapıp beş dakikada buna çalışın ve sonra maç atabilirsiniz. Deathmatch tabii ki de. E, deathmatch atacaksınız. Bu şekilde de ses kasmanızı ve şeylerinizi geliştireceksiniz. E, tahminlerinizi, işte baktığınız yönleri, mesela bir yere mesela şurası, şurası köşeye mesela adam burada pusabilir. Tak tak diye çıkacaksınız yani. Buradan bu şekilde e, pozisyon almanızı falan değiştireceksiniz. E, bu şekilde de aim'inizi geliştireceksiniz. Bunu bir hafta yaparak bile mis gibi e, şey yapabilirsiniz. Yani mis gibi maç yapabilirsiniz. E, biz şimdi yapacağım. Ben yine hızlandıracağım tabii ki de. Arkadaşlar bu şekilde e, iki, ikili vuruşlarımızı yaptıktan sonra e, maçlarımıza, yani deathmatchlerimize geçebiliriz. E, tabii ki de ben deathmatch oynamayacağım, video bu kadar uzamasını istemiyorum. E, ama siz bir iki deathmatch atarak sonrasında derecesiz ya da rank maçınıza geçebilirsiniz. Bunu bir hafta tekrarladıktan sonra aim'inizi kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde diyorum. E, tabii ki de kendinize göre sens ayarlayacaksınız. Benim sensim sıfır dört ve ben bilekten oynuyorum, onu da söyleyeyim. E, tabii koldan oynayabilirsiniz. Tamam, ben koldan da oynayabiliyorum. Yani koldan hatta daha iyi oynadığımı düşünüyorum ama kendimi bilek yönünden daha iyi düşünüyorum. <laughs> Yani iki türlü de iyi olduğumu düşünüyorum ama bilekten daha güzel one tap attığımı düşünüyorum. Ee, bu şekilde böyle one tap'lerinizi <laughs> ulan Bu şekilde e, aim'inizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. E, bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. E, like atıp abone olmayı gençler kanalımıza çok sevinirim. Twitch kayastenn e, yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Her gün saat on iki bir arası başlıyor yayınlarımız. E, eğer geç başlarsa da Discord adresimizden de bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğenseniz like atmayı arkadaşlar kanalımıza çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.